Hadi. Kahvaltıya gel. Herkes seni bekliyor.
Bir şey yemek istemiyorum Sumitra. Çok önemli bir işim var. Siz yapın kahvaltınızı.
Söylesene, Bayron nerede?
Dışarıda önemli bir işi varmış. Gelmeyecek. Dedi ki dışarıda bir şeyler yiyecekmiş.
Bu evde her şey çok değişti artık. Gelinim bile yalan söylemeye başladı. Doğru söylesen bir şey mi kaybedersin? Gerçekten işi mi vardı? Yoksa benimle aynı masaya oturmak mı istemedi acaba? Hı?
Bundan al.
Almayacağım. Okula geç kalıyorum.
Jagdish.
Ne oldu?
Bugün kahvaltıda pek bir şey yemedin. Kimse doğru düzgün yemedi aslında. Ve kimse birbiriyle konuşmuyor. Herkes çok üzgün görünüyor.
Ben de çok üzgünüm Anandi. Ama ne yapabiliriz ki?
Jagdish, eğer benim söylediğim şeyi yaparsan belki de herkesi mutlu edebiliriz.
Ne? Nasıl yapacağız?
Benimle bahçeye gel hadi. Birkaç muz toplayalım. Annem muz yemeği yapmayı öğretmişti. Çok güzel bir yemek yapacağım. Ve yiyince herkes çok mutlu olacak.
Saçma. Neden yemekle mutlu olsunlar ki? Öyle olsaydı dünyadaki bütün evlerde sadece o yemeklerden yapılırdı, değil mi? Hiçbir şey değişmeyecek. Bırak saçmalamayı.
Jagdish, sadece birkaç muz topla. Gerisini ben hallederim. Ne diyorsun Jagdish? Mutlu olmasınlar mı?
Çok akıllısın. Aileye yaranmak için bir şeyler yapacaksın. Sonra da herkes seni övecek. Beni değil. Aferin sana.
Ne? Ben bunu yaranmak için yapmıyorum ki.
Yalancı.
Tamam, söyle o zaman. Herkes o yemeği yediği halde eğer seni övmezse gerçekten hiç üzülmeyecek misin yani?
Evet, belki biraz ağlarım. Ama öyle bir şey olmaz. Öyle güzel bir yemek yapacağım ki herkes çok beğenecek. Hatta hepsini bitirecekler. Hadi muz toplayalım.
Yapamam, hayır. Bu giysilerle okula gideceğim. Ne sanıyorsun ki? Ağaca çıkıp muz mu toplayacağım şimdi? Çok yüksekteler. Bak sen delisin diye herkes öyle olmak zorunda değil Anandi.
Bu yemekten ilk defa yapacağız. Düşünsene. Babaannem de çok mutlu olacak değil mi?
Öyle mi diyorsun?
Evet, çok eminim. Daha çok sürer mi Jagdish? Maymunlar senden daha hızlı.
Ne? Toplamadan inerim bak. Doğru konuş. Sevgili Jagdish, lütfen topla de bakayım hadi.
Sevgili Jagdish, lütfen topla. Oldu mu?
Tamam, şimdi oldu. Tut şunu. Bu kadar yeter mi?
Bu kadar az yapmayacağım ki. Bana daha çok muz gerekiyor. Biliyor musun Jagdish? Ben çok güzel muz yemeği yaparım. Göreceksin. Babaannemin öfkesi tamamen geçecek. Evimiz yine huzurlu olacak.
Kesariya Balamu.